Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bir üründen bahsedeceğiz. Şok Market'ten aldığımız bisikleti inceleyeceğiz ve kurulumunu yapacağız. Şimdi bizim ufaklık bisikletin üstünde, tabi ön tekerleksiz dolaşıyor. Bu bisikletin kurulumu aslında çok basit. Arka kısmı en basit tarafı. En zor kısmı ön teker arkadaşlar. İçinde bir kılavuz var ama şurada gözüken parça, tam gösterebilirsek, aynen. Şurada gözüken, hatta şöyle çıkartayım.
Aynen.
Şu iki parça gerçekten çok gizli. Kılavuzda gözükmeyen bir parça. Biz bunu kendimiz şöyle bulduk. Allah, süpersin abla. Şu şekilde arkadaşlar, bu şekilleri birbirine oturtacak şekilde şöyle yapıyoruz. Amaç şu metal kısmın şu içeride dönmemesi için, sabitlemek için şöyle gördüğünüz gibi gayet yerine oturdu. Şimdi şu jant görünümünde olan plastik aksamlarını da şuralarda yuvaları var. Oralara oturtuyoruz. Şurada zaten sarı dilcik kısmı var. Oturttuk. Tamamdır. Bu kadar arkadaşlar. Ondan sonra şu şekilde bir zor kısmı daha var. Şimdi onu yapacağız en son artık aşama. Şuradan gözüküyor değil mi abla?
Evet.
Şöyle arkadaşlar, bunu direkt paralel bir şekilde olması lazım. Yamuk olursa olmuyor kesinlikle. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi ben şu an zorlanıyorum. Heh. Evet. Oturdu. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde ittirdiğimizde sabitleniyor.
Evet. Sabitlendi.
Aynı diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Şu kısmı, tümsek olan kısım arkada kalıyor arkadaşlar. Hiç uğraşmayın, direkt. Hatta düzeltiyorum, özür diliyorum. Bir şöyle deneyelim. Evet, sanırım bu şekilde olacak.
Tümsek kısmı dışa bakacak şekilde.
Aynen. Evet. Bunu da oturttuktan sonra kurulum bitti. Bu kadar basit aslında. Yani en zor kısmı şu ön tekerin olduğu yer. Onu da yapmış bulunuyoruz. Şimdi bir ufaklıkla test sürüşü yapalım.
Elinize sağlık. Evet.
Miroş. Evet, bak şimdi daha şey abla. Gördün mü?
Evet, aynen. Miray Erva.
Miraç gel bakalım. Babacığım sen bir pedal çevir. Hadi pedalları çevir. Evet. Çevir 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 çevir. Hadi. İttir, kuvvet ama. Kuvvetini kullanacaksın. Ayak kaslarını kullanacaksın.
Ben ancak böyle sürebiliyorum.
<laughs> Şimdi kavga başladı.
Oo.
<laughs>
Abisi sen müsaade et bakalım.
Ama hep olmuyor.
Miraç dur babacığım. Tamam.
Duruyor mu insan böyle bir bakalım.
Bir kardeşin otursun.
Hayır.
Sürülecek mi bakalım canım?
Tamam. Evet. Teker gerçekten <laughs> 10 numara 5 yıldız oldu.
Ne vereyim ben?
Evet. Ellerine sağlık.
Tamamdır abi.
Miray bay bay.
Görüşmek üzere. <laughs> İyi akşamlar herkese.
Bay bay.